Herkese merhaba. Bugün yapacağımız çalışma Osmanlıca matbu metin okumaları kapsamında 1870'li yıllarda İstanbul'da çıkartılan Basiret isimli bir gazeteden İngiltere, Danimarka ve Amerika'da olan 3 olay hakkında bir nevi dış haberler servisi diyebileceğimiz bir kısımda gerçekleşen haberleri okuyacağız arkadaşlar. Evet, gazete daha çok Almanlara yakın bir politika çerçevesinde yayın faaliyeti izlemiştir. Özellikle 1871 70-71'deki Almanya'nın Fransa işgalini kapsamlıca anlatmıştır. Oldukça kaliteli bir şekilde basılır. Bugünkü gazetenin tarihi de sağ tarafta 27 Rebiül Evvel 1289 Seneyi Kameriye. Sol tarafta 23 Mayıs 1288 Seneyi Şemsiye. Tabi Kameriye dediği Hicri takvim, Şemsiye dediği de Rumi takvim oluyor. Bu da 2 Haziran 1872 tarihi yapıyor. Basiret günlerden salı günüymüş. Matbaa ve Mahalli İdaresi Bahçe Kapısı'nda Şeyhül İslam Hanı'ndadır. Bir nüshası 20 paradır diye bilgi verilmiş. Ve aynı zamanda sol tarafta da bir seneliği 150, 6 aylığı 80, 3 aylığı 45, bir senelik posta ücreti 50 kuruştur diye bir nevi yıllık, aylık abone ücretleri, fiyatları burada belirtilmiş. Evet, 3 ayrı haber okuyacağım matbu bir şekilde. Bu okuyacağım bölümlerin fotoğraflarını Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarımda bulabilirsiniz. Kendinizin de okuma esnasında bunları çalışmanız, ondan sonra videodan düzeltmeniz yararınız olur. İlginç haberler, bakalım neymiş. Geçenlerde Londra'da, şurada daldan sonra güzel H gelecek ancak yanlış yazılmış. Geçenlerde Londra'da Alexander ismiyle maruf, Alexander ismiyle bilinen herifin biri 83 yaşında olduğu halde vefat etmiş. Buradaki halde tabiri rağmen anlamı taşımaz. Yani bu yaştayken vefat etmiş. Herif demesinin sebebini şimdi anlarız muhtemelen. Merkum adı geçen demektir. Bahsi geçen. Enva-ı kabahat ve töhmetle 352 defa mahpus olunup Ömrünün 45 senesini hapishanelerde geçirmiş olduğunu Times yazıyor. Vay be, diyecek bir haber. Evet, bu vatandaş 350 kere defa mapusa alınmış. Ömrünün 45 senesini zaten hapiste geçirdiğini belirtti. 83 yaşında vefat eden Alexander isminde bir herif. Evet, diğer habere geçiyorum. Bakalım Danimarka'da ne olmuş? Mayıs 10 tarihiyle 10 Mayıs tarihiyle Danimarka'dan vasıl olan bir mektup mealine nazaran ahali beyninde nev'anma gibi, yani bir dereceye, bir türe kadar hoşnutsuzluk zuhuruyla günden güne tezayüt etmekte ve hükümet devairinden, hükümet dairelerinden bazıları karine bir takım ahali, yakınlarına bir takım ahali tecemmü ederek, toplanarak itale-i lisan, dil uzatmak, itale-i lisan ve bazıları tarafından tüfenk bile atıldığı sırada tarafı hükümetten sevk olunan asakir-i müstahfaza. Evet, burada tüfekler atılmaya başlanmış. Bundan dolayı müstahfız, muhafız askerleri bunları dağıtarak iadeyi asayiş olunmuş ise de yakında büyüyecek bir fitne ve fesadın zuhur edeceği melhuz bulunduğunu, yine beklemek ihtimal melhuz bulunduğunu Times gazetesi yazıyor. Evet, bu haber de Times'tan buraya alıntı yapılmış. Ve son haber Amerika ile ilişkili bir haber arkadaşlar. Amerika kıtasının sahili garbisinde, yani batı sahillerinde vaki Flemenk devletine ait olan arazi geçenlerde devleti müşarün ileyha tarafından, adı geçen devlet yani Flemenk Hollanda tarafından İngiltere'ye füruht olunduğu, satıldığı.
Bu arazi İngilizlere satılmış. Sırada tarafı ahali tarafından kemal derece izhar memnuniyetle şenlikler edildiğini Times gazetesi rivayet ediyor. Evet, Hollanda'nın Amerika topraklarındaki belli ki sömürgelerinden bir arazi, bir bölgenin Hollanda tarafından İngilizlere satıldığına dair yine Times gazetesinin bir haberini de bugünkü okuduğumuz bölümde gazetede okunmuş olduk arkadaşlar. Evet, gazeteler farklı haberler barındırması bakımından güzeldir. Bundan önce de farklı okumalar yapmıştık. Yine bundan sonra da Osmanlı son döneminden farklı gazete haberlerini beraberce inceleyeceğiz. Yeni çalışmalarda, yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.